Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda, zerdeçalın faydaları hakkında bilgiler vereceğim. Kanalıma destek için abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Zerdeçal, kansere karşı önlem ve tedavide, yardımcı olarak kullanılmaktadır. Sindirim sistemine, eklem ağrılarını azaltmada, iltihap önlemede, şeker hastalarına faydaları vardır. Kalp ve damar sağlığı için, olumlu etkileri vardır. Erken yaşlanmayı önler, Alzheimer hastalığını önlemeye yardımcı olur. İşte zerdeçalın saymakla bitmeyen faydaları. Zerdeçal, kolon, meme, cilt ve prostat kanserinin önlenmesine yardımcı olur. Etken maddesi olan kur kurkumin kanser hücrelerinin yayılmasını geciktirir. L D L'yi düşürerek kolesterol seviyesinin dengelenmesini sağlar. Alzheimer'a yakalanma riskini azaltır. Haricen uygulanarak ciltteki yaraların tedavi edilmesinde de kullanılabilir. Karaciğer rahatsızlıklarına iyi gelen zerdeçal, antioksidan olduğu için, vücutta biriken zararlı maddelerin dışarı atılmasını sağlar. Antioksidan ve anti-enflamatuvar etkileri sayesinde, yüksek kan basıncı ve inflamatuvar problemlerinin, kontrol altına alınmasına yardımcı olur.
Araştırmalar, damarda kireçlenme, plak oluşumu ve kan pıhtısı oluşumunu engelleme özellikleri ile, kalp krizi ve inme riskini azaltabilir.
Kalp rahatsızlıklarına karşı faydalıdır. Diyabet tedavisinde etkilidir. İnsülin gibi görev alarak, kan şekerini, sağlıklı bir seviyede tutmaya yardımcı olur. İlerleyen yaşlarda romatizma ve eklem ağrılarına iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Zerdeçalın, safra kesesinin safra üretimini artırdığı ve böylece sindirimi rahatlattığı belirtilmektedir. Antidepresan özelliği olan zerdeçal sakinleşmenizi sağlar. Zengin asit içeriği sayesinde midenin asit oranını dengeler ve ekşimeyi engeller. Zerdeçal suyu içilerek artrit olma riski azaltılabilir. İltihap önleyicidir ve bir tür göz iltihabı olan, üveitin tedavisinde, ağrı ve şikayetleri azaltmaya yardımcı olarak kullanılır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda, tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.